Merkezi Almanya'nın Wiesbaden kentinde bulunan Avrupa Elazığlılar Derneği bir iftar yemeği verdi. Yemeğe Frankfurt Başkonsolosu İlknur Develioğlu, Wiesbaden Belediye Başkanı Gert Uwe Mende, Kültür Ataşesi Ferruh Parmaksız, KT Bank Avrupa Genel Müdürü Ahmet Kutsi Arslan, Essen Din Hizmetleri Ataşesi İbrahim Halil Karaman, SPD Partisi Wiesbaden Belediye Meclisi Başkan Yardımcısı Nedret Altıntop Nelson, Müsiad Hessen Eyalet Başkanı Muhsin Kıdık, Elazığ Kovancılar Belediye Başkanı Vahap Gök, Elazığ Medilines Hastahanesi Başhekimi Operatör Doktor Fatih Erol, Wiesbaden Fatih Kardeşşehir Başkanı Thilo Tilemann, Avrupa Kayserililer Birliği Genel Başkanı Yeşim Akpınar, sivil toplum örgüt başkanları, iş adamları ve 1700'ün üzerinde Türk-Alman davetli katıldı. Dünya birincisi Elazığlı Habib Deveci'nin okuduğu Kur'an-ı Kerim'in ardından Elazığlı sanatçı Ahmet Karacan okuduğu ezanla davetliler iftarını açtı. İftar davetine katılanlara teşekkür eden Avrupa Elazığlılar Derneği Genel Başkanı Doktor Ahmet Yılmaz, Avrupa Elazığlılar Derneği olarak ülkemiz ve şehrimiz insanına yönelik dostluk, kardeşlik, akrabalık ve dayanışmayı artırmak için tüm iletişim kanallarının da gücünü kullanarak sevgi ve saygıyı çoğaltmanın peşine düştük. Ortak değer, ortak gelecek hedeflerimiz çerçevesinde, önyargısız ve hiçbir içten pazarlık düşüncesi olmadan bir araya gelmenin ve bir arada kalmayı başarabilmenin samimiyetini taşımaktayız. Her ortam ve şartta, bu hizmetlerin gerçekleştirilmesinde birikimiyle, maddi kaynaklarıyla, manevi destekleriyle tüm yönetim kuruluma ve emeği geçen her bir insana şükranlarımı sunuyorum dedi. Ramazan ayının İslam dünyası için önemli olduğunu belirten Frankfurt Başkonsolosu İlknur Develioğlu, Ramazan bir oruç ayından daha fazlası, özellikle Avrupa'da bunu daha iyi hissediyoruz. Kendimiz, toplumumuz ve dünya için umut, dayanışma ve birbirimize karşılık sorumluluk zamanı. Dünyanın dört bir yanındaki Müslümanlar oruç, tefekkür ve kardeşlik içinde birleşiyorlar. Elazığlılar Derneği'nin düzenlediği bu büyük organizasyondan dolayı kendilerine teşekkür ediyorum. Hemşeri dernekleri şüphesiz gurbetteki insanlarımızı aynı çatı altında toplayan çok anlamlı oluşumlardan biridir. Derneklerimiz karşılık sevgi ve saygı çerçevesi içerisinde Alman toplumuyla bir arada yaşadığımızı hissettiğimiz ve hissettirdiğimiz güçlü köprüler kuruyor. Türk toplumunun Almanya'daki aktif hayata katılımı çok kıymetli. Güzel çalışmalar yapan Elazığlılar Derneği'ne teşekkür ediyorum şeklinde konuştu. Wiesbaden Belediye Başkanı Gert Uwe Mende, kentimizde dostluk ve kardeşlik içinde yaşamanın mutluluğunu yaşıyorum. Ortak değerler çerçevesi içinde dayanışma çok önemli. Değerli davetinizden dolayı çok teşekkür ediyorum diye konuştu. Elazığ temsilen programa katıldığını belirten Kovancılar Belediye Başkanı Vahap Gök, Valimiz ve Belediye Başkanımızın selamlarını getirdim. Bizler Elazığ'dan Avrupa'daki hemşerilerimizi ve çalışmalarını yakından takip ediyoruz. Buradan Elazığlı iş adamlarımıza çağrıda bulunmak istiyorum. Hem şehrimize hem de ilçemize yatırımlar yapmanızı rica ediyorum. Gereken her türlü desteği vereceğiz dedi. Gecede SPD Partisi Wiesbaden Belediye Meclisi Başkan Yardımcısı Nedret Altıntop, Nelson iftarda bir konuşma yaptı. İftar programından sonra Elazığlı ünlü ses sanatçıları Ahmet Karacan, Eren Poyraz ve Hayati Güngör gecede sevilen türküleri seslendirdi.